Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya Allahu ya Mu'in, ya Hannanu ya Mennan, ya Kerim, ya Gaffar, ya Rahim, ya Rahman. Kıymetli müminler, Nahl suresi otuz üçüncü ayeti kerimeye bir giriş yapmıştık. Mevlamız Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Hel yenzurune illa en te'tiyehumul melâiketu ev ye'tiye emru rabbik. Bu kafirler meleklerin onların canlarını almalarını mı bekliyorlar? Ya da ev ye'tiye emru rabbik, ya da Allah'ın emrinin gelmesi, yani Allah'ın azabının gelmesi demek ya da kıyametin kopması demek. Bunu mu bekliyorlar? Şimdi bunu mu bekliyorlar demek şu, yani beklemiyorlar. Beklemiyorlar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle alay ediyorlardı. Hani kıyamet kopacaktı? Hani Allah'ın azabı gelecekti? Hani ölü verecektik biz? Hani değişen hiçbir şey yok diye Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemle alay ediyorlar. Ama tabi yakın olan azap Bedir Savaşı'nda onları yakaladı. Bedir Savaşı'nda o Mekke'nin ileri gelenlerinden yetmiş kişi öldürüldü. Ondan sonra Ebu Leheb e, Mek- Bedir Savaşı'nda değildi ama o da sinirinden, öfkesinden öldü gitti Mekke'de. Hani niye yenildik diye. Bedir Savaşı'ndan sonra. E, tabi sonra kalanlar oldu. Onlar da Mekke'nin fethiyle beraber yani büyük bir hüsran uğradılar. Tabi Müslüman olan oldu, o ayrı. Ama olmayanlar Mekke'nin fethiyle beraber işte dünyada bir rezillik, bir rüsva, ahirette ise Müslüman olmayanlar perişan olacaklar. Kezalike fe'alellezine min kablihim, daha öncekiler de böyle yapmıştı. Daha önceki ümmetler de peygamberleriyle alay etmişlerdi. Ama ve ma zalemehumullahu, Allah Celle Celaluhu kullarına zulmetmez. Velakin kânû enfusehum yazlimun, fakat kulları kendilerine zulmeder. Peki kullar nasıl kendilerine zulmettiler? İşte daha önceki ayet-i kerimelerde geçmişti. Estaizu billah. İnne şirke le zulmün azim. Muhakkak ki şirk çok büyük bir zulümdür. Çok büyük bir haksızlıktır. İşte Mevlamız buyurdu ki Allah kullarına zulmetmedi. O kişiler, o kafirler şirk koşarak, inanmayarak onlar kendilerine zulmettiler. E, artık cezası da kesildi. Yani uyar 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 nereye kadar? E, bir cezayı hak ediyorlar artık. İşte Mevlamız hemen arkasından buyuruyor ki فَأَصَابَهُمْ سَيِّئَاتُ مَا عَمِلُوا <coughs> Yaptıkları işlerin kötülükleri, yaptıkları işlerin kötülükleri fe asabehum, onları yakalayıverdi. İşte en başta Bedir Savaşı'nda. Hani dünyevi olarak dünyada onları Bedir Savaşı'nda yakalayıverdi. Arkasından da tabi asıl nerede yakalayacak? Asıl ahirette yakalayacak. Ve hâqa bihim mâ kânû bihi yestehzi'ûn. Peygamberleriyle alay ediyorlardı. Peygamberle alay ediyorlardı. O alay ettikleri şey onları yakalayıverdi. Mesela alay ettikleri şey ne var? Ölüm. Değil mi? Hani ölecektik? Hani azap melekleri gelecekti? Hani biz azap görecektik? Ee, o ölüm onları yakaladı. Hem de işte Mevlamız buyuruyor ki işte önceki ayet-i kerimelerde geçmişti. يَضْرِبُونَ وُجُوهَهُمْ وَاَدْبَارَهُمْ. O diyor melekler onların canlarını alırken yüzlerine ve sırtlarına vura vura canlarını alıyorlar diyor. İşte Mevlamız buyurdu ki o alay ettikleri, alay ediyorlardı ya ölümle, hani azapla alay ediyorlardı. İşte o alay ettikleri şey onları kuşatıverdi diyor Mevlamız otuz dördüncü ayet-i kerimede. Şimdi kıymetler şöyle bir bölüm var burada. Seyyiâtü mâ amilû. Yaptıkları şeylerin kötülükleri. Amilû yaptılar. Seyyiâtü yaptıkları şeylerin kötülükleri. Bununla alakalı bir hadis-i şerif var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dua ediyor. Ee, hakikaten yani beş vakit namazda etmek lazım bu duayı. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle dua ediyor. Eûzü billahi min şururi enfusina ve min seyyiâti a'malina. Bu da hadis-i şeriftir Efendimizin dualarından. Eûzü billahi min şururi enfusina. Ya Rabbi nefislerimizin şerrinden sana sığınırız. Bir de ve min seyyiâti a'maline, yaptığımız işlerin kötülüklerinden. Şimdi burada kötülüklerinden derken şöyle mana vermişler buraya. Yaptığımız işlerin kötü sonuçlarından. Ya Rabbi sana sığınırız. Yani hepimiz aciziz. Herkesin hatası yanlışı var. Mevlamız bile bile yanlış yapmaktan, bile bile günah işlemekten cümlemizi muhafaza buyursun. Ama insanoğlu hata da olsa yanlışlar yapabiliyorlar. Ondan sonra işte bazen bilerek de oluyor. İşte nasıl dua ediyoruz şimdi? Eûzü billahi min şururi enfusina ve min seyyiâti a'malina. Ya Rabbi, efendim?
Hutbede okunan ne? Hutbede okunan değil mi? Hutbede.
Evet, evet. Ehe, evet. Tabi hutbede şöyle okuyoruz orada. Ne'ûzü billahi min şururi enfusina ve min seyyiâti a'malina. Orada ne diye okunuyor. Yani <clears throat> ne'li olursa biz demek. Yani Allah'ım nefislerimizin şerrinden sana sığınırız. Yaptığımız işlerin kötü sonuçlarından sana sığınırız. Eğer ben diyeceksek e'ûzü, yani e ile başlarsak ben oluyor. N ile başlarsak biz oluyor. Ve min işte ve min seyyiâti a'malina, yaptığımız işlerin kötü sonuçlarından illa yakalayabilir. Bu duayı da çok yapmak lazım. Evet. Şimdi, efendim
Nahl bal demek mi? Nahl suresi bal, bal mıydı?
Nahil e,
Bal.
Allahümme salli. Bal arısı. He? Bal arısı. O bal arısı da gelecek inşallah. Allah nasip o konu daha gelmedi. Evet. Şimdi ve evhâ rabbuke ilen nahli. Ve evhâ vahyetti rabbuke senin Rabbin ilen nahyi. E, nahli bal arısına vahyetti diye ama o ayetler daha gelecek. Evet. Yani oradaki vahyetti yani peygamberlere bildirilen vahiy değil. Yani ilham etti, bildirdi manasında. Şimdi otuz beşinci ayet-i kerimeye geçtik. Ve kâlellezîne eşrakû. O şirk koşanlar dediler. Şimdi burada Mevlamız otuz dördüncü ayet-i kerimede hani dedi ya onların alay ettikleri şey onları yakalayıver diye. Şimdi yine Mevlamız onların alaylı bir cümlesine yer veriyor. Alaylı bir cümlesine. Dediler ki Peygamberimizi alay ediyorlar şimdi. Geldiler artık biri ikisi üçü neyse. لَوْ شَاءَ اللّٰهُ مَا عَبَدْنَا مِنْ دُونِهِ مِنْ شَيْءٍ نَحْنُ وَلَا آبَاؤُنَا وَلَا حَرَّمْنَا مِنْ دُونِهِ مِنْ شَيْءٍ. Diyorlar ki eğer Allah dileseydi, hani sen diyorsun ya Efendimiz'e şimdi, Allah çok büyüktür, Allah kadiri mutlaktır, Allah'ın her şeye gücü yeter. Öyle e, Allah dileseydi o zaman biz putlara tapmazdık. Yani bak babalarımız da tapmazdı, dedelerimiz de tapmazdı. Sonra biz bazı şeyleri haram yaptık. E Allah dileseydi ondan sonra onları haram da yapmazdık. Yani demek ki Allah izin verdi ki putlara tapmamıza, hani işte uygun gördü ki babalarımızın, dedelerimizin tapmasını uygun gördü ki e biz onlara tapıyoruz. Şimdi bunu kıymetler alaylı bir ifadeyle söylüyorlar. Yani aslında inanmıyorlar da inanmamaya, inanmamalarına kılıf arıyorlar. İnanmamalarına ya da putlara tapmaya kılıf arıyorlar. O yüzden diyorlar ki madem ki Allah izin verdi demek ki bu yapılan de doğru bir şey. E şimdi Allah izin verdi ama işte kıymetler olay şuraya geliyor. Yani Allah kötülüklerin, Allah kötülüklerden razı değil ama kötülüklerin yapılmasına izin veriyor. Yani şimdi Allah günahlardan razı değil ama günahların işlenmesine Allah izin veriyor. E neden izin veriyor? Ya Rabbi izin verme. E çünkü izin veriyor imtihan dünyası. Yani Allah eğer günahların, kötülüklerin işlenilmesine izin vermese o zaman herkes dosdoğru olur, herkes cennetlik olur. Yani imtihan dünyası olduğu için Allah Celle Celaluhu günahlardan razı değil ama günahların işlenmesine izin veriyor. Ha, izin de vermeyebilir. O Mevlamızın bileceği şey. Ama imtihan dünyası olduğu için Allah Celle Celaluhu günahların, yanlışların yapılmasına izin veriyor. İşte bir gün bir yerdeyiz de arkadaş biraz sinirlenmiş. Demek ki başından bir şey geçmiş. Bana diyor ki hocam <clears throat> bu kötü insanlar neden var hocam diyor.
Böyle bir şey olmuş. Böyle dertli dertli hocam diyor bu kötü insanlar neden var neden? Ya bu ne, ne iş yapıyor bunlar? Niye diyor böyle? İşte neden kötü insanlar var? İşte bir tanesi imtihan dünyasındayız. E herkes iyi olsa o zaman herkes cennetlik olacak. E cehennem boşuna yaratılmadı. Ondan sonra kötü insanlar neden var? İyi insanların kıymeti bilinsin diye. Bir yerde dedim ben bunu. Bunu da söyleyip bitireyim. Ondan sonra dedim ki iyi insanların kıymeti bilinsin diye dedim. Böyle kötü insanlar var. Ondan sonra dedik hocam vallahi dedi iyi insanların kıymetini bilen ben hiç görmedim dedi. Dedim vallahi sana denk gelmemiş o zaman dedim yani. Yani kusura kalma dedim. Niye? Yok dedim ya var iyi bilen, kıymet bilenler tabii ki var dedim. Öyle deyince o zaman dedi ki o zaman hocam dedi şöyle dua edelim madem. Allah dedi kadri kıymet bilen insanlarla karşılaştırsın hep dedi hepimizi. Biz de amin dedik. Mevlamız hakkı hak bilip hakkı koşmayı, batılı batıl bilip batıldan kaçmayı cümlemize nasip eylesin. El Fatiha.